Herkese merhaba. Bugün sizi bir yolculuğa çıkaralım. Osmanlı sanatının o muazzam dünyasına dalacağız ve ilk bakışta sıradan görünen nesnelerin aslında ne kadar derin hikayeler anlattığını hep birlikte göreceğiz. İşte bu soruyla başlıyoruz. Bir halıya baktığınızda ne görüyorsunuz? Sadece yere serilmiş bir örtü mü? Gelin şimdi bu bakış açısını bir kenara bırakalım ve o desenlerin, o ipliklerin ardındaki dünyaya bakalım. Çünkü göreceksiniz ki en basit sandığımız eşyalar aslında en zengin hikayeleri barındırıyor. İşte tam da bu yüzden Osmanlı İmparatorluğu'nda sanat, bildiğimiz anlamda sadece bir süsleme aracı değildi. Hayır, çok daha fazlasıydı. Adeta bir dildi. İnancı, gücü, gündelik hayatın ritmini, her şeyi bu sanat eserleriyle ifade ediyorlardı. Sessiz ama bir o kadar da güçlü bir iletişim biçimiydi bu. Peki bu dili çözümlemeye nereden başlayacağız? İlk olarak iplik ve altının anlattıklarına kulak vereceğiz. Yani dokumalara işlenen ve sayfalara yansıyan o inanılmaz hikayeleri keşfedeceğiz. İlk konumuz dokumacılık. Biliyorsunuz bu sanat Anadolu'da binlerce yıldır var ama Osmanlı döneminde gerçekten de zirveye ulaşıyor. Uşak, Konya, Bergama gibi merkezler adeta birer sanat atölyesi gibiydi ve oralarda dokunan halılar, kilimler bunlar sadece birer eşya değildi. Her biri dokunduğu bölgenin kimliğini, ruhunu taşıyan birer anlatıydı aslında. İşte bakın, işin sırrı tam da burada. Bu desenler, bunlar öyle rastgele çizilmiş şekiller değil. Her biri bir anlama sahip. Adeta nesiller boyu aktarılan gizli bir alfabe gibi. Dokuyan kişi bu motifleri kullanarak halıya kendi hikayesini, dualarını, umutlarını işliyordu. Mesela eli belinde motifi bereketi simgelerken bir koç boynuzu gücü temsil ediyordu. Yani halı adeta konuşuyordu. Şimdi sıkı durun. bir milyon. Bu rakam şaka değil. Bazı imparatorluk hereke ipek halılarında metrekare başına tam bir milyon düğüm atılıyordu. Düşünebiliyor musunuz o işçiliği, o sabrı? Bu, dokuma sanatının ulaştığı zirvenin, lüksün ve inanılmaz bir ustalığın kanıtı. Her bir düğüm adeta başlı başına bir sanat eseri. Dokumanın o muhteşem dünyasından şimdi bambaşka bir alana, kağıdın ve altının dünyasına geçiyoruz. Karşınızda tezhip, yani kelimenin tam anlamıyla altınlama sanatı. Bu sanat, yazıyı, özellikle de Kur'an gibi kutsal metinleri onurlandırmak, onlara görsel bir güç katmak için kullanılıyordu. Sadece okunan değil, aynı zamanda bakılan bir güzellik yaratma sanatıydı tezhip. Peki bir müzehhibin, yani bu sanatı yapan ustanın paletinde neler vardı düşünün. Ezilmiş saf altın ve gümüş tozları, bağlayıcı olarak kullanılan özel jelatinli sular, renkler içinse lacivert taşı gibi değerli mineraller. Halkar ya da zelefşen gibi özel tekniklerle o sayfaları adeta bir mücevhere dönüştürüyorlardı.
Bu inanılmaz bir sabır ve ustalık gerektiren meditatif bir işti. İkinci bölümümüze geçiyoruz. Bu kez estetiği kağıt ve duvar üzerinde arayacağız. Yani hat ve çinicilik sanatlarıyla güzelliğin nasıl kalıcı hale getirildiğine bakacağız. Biri kağıdın inceliği, diğeri duvarın heybeti. İkisi de aynı estetik arayışının birer parçası. Hat sanatı. Osmanlı'da sanatların belki de en yücesi kabul edilirdi. Çünkü bu sadece güzel yazı yazmak değildi, çok daha derin, manevi bir anlamı vardı. Bir hattat için harfleri estetik kurallara göre yazmak adeta bir ibadetti. Şeyh Hamdullah, Hafız Osman gibi isimler, onlar sadece hattat değil, harflere ruh üfleyen büyük ustalardı. Peki bir hattatın olmazsa olmazları nelerdi? İşte burada görüyoruz. Kamıştan yapılan o özel kalem, is mürekkebi, kalemi kesmek için kullanılan makta ve tabii ki aharlanmış, yani özel olarak parlatılmış kağıt. Bu aletlerin her biri ustanın elinin bir uzantısı gibiydi. Kalemin ucunun nasıl kesildiği bile yazının karakterini belirlerdi. İnanılmaz bir hassasiyet gerektiriyor. Kağıdın inceliğinden şimdi duvarların görkemine, çiniciliğe geçiyoruz. Osmanlı mimarisini düşündüğünüzde aklınıza gelen o muhteşem mavi, turkuaz, kırmızı renkler var ya, işte o renklerin kaynağı Çini sanatı. Ve bu sanatın başkenti tartışmasız on beşinci ve on yedinci yüzyıllar arasında altın çağını yaşayan İznik'ti. İznik Çinisi'nin evrimini görmek için bu karşılaştırma harika. Bakın, ilk dönemlerde daha çok mavi-beyaz tonlar hakim. Ama sonra on altıncı yüzyılın ortalarından itibaren bir şey oluyor. Renk paleti adeta patlıyor. Turkuazlar, zümrüt yeşilleri ve tabii ki o meşhur kabarık dokusuyla kendini hemen belli eden mercan kırmızısı. Bu, Çini sanatında tam bir devrimdi. Şimdiye kadar daha çok büyük ölçekli sanatlardan bahsettik ama şimdi işlevin güzellikle buluştuğu yere, gündelik hayatın tam ortasına iniyoruz. Maden işçiliğiyle en sıradan nesnelerin bile nasıl birer sanat eserine dönüştüğünü keşfedeceğiz. Çünkü Osmanlı dünya görüşünde pratik olanla güzel olan arasında bir ayrım yoktu. Yani bir eşya sadece işe yarasın yeterli değildi. Aynı zamanda göze de hitap etmeliydi. Maden işçiliği işte bu felsefenin en somut kanıtlarından biri. Hayatın her köşesindeydi bu sanat. Mimaride, süslü bir kapı tokmağında, bir avizede, savaş sanatında işlemeli bir kılıçta, bir miğferde, hatta en kişisel eşyalarda, gümüş bir kemerde, bir aynada, gür suyu serpmek için kullanılan o zarif gülabdanlarda. Her yerde o estetik dokunuşu görmek mümkündü. Peki bir dakika. Bir yanda halılar, diğer yanda çiniler, hatlar, metal işleri. Bütün bu farklı alanlarda nasıl oluyor da ortak, tanınabilir bir Osmanlı üslubu ortaya çıkıyor?
İşte bu bir tesadüf değil. Şimdi imparatorluğun tasarım merkezine, bu birleşik üslubu yaratan o merkezi sisteme göz atacağız. Bu sistemin kalbinde yatan kurumlardan biri Enderun Mektebi'ydi. Enderun sadece geleceğin sadrazamlarını, paşalarını yetiştiren bir okul değildi. Aynı zamanda bir sanat akademisiydi. Buradan mezun olanlar hem devleti yönetiyor hem de sanata yön veriyorlardı. Peki bu iş nasıl yürüyordu? Şöyle ki, saraydaki ana tasarım atölyesi olan Nakkaşhane'de usta sanatçılar bir desen yaratıyordu. Bu desen, diyelim ki bir çini için, onaylandıktan sonra bir ana şablon olarak kaydediliyordu. Sonra bu şablon, imparatorluğun dört bir yanındaki atölyelere, mesela İznik'e veya Uşak'a gönderiliyordu. Oradaki yerel ustalar da bu deseni uygulayarak her yerde aynı yüksek kalitede ve ortak üslupta eserlerin üretilmesini sağlıyordu. İşte bu merkezi sistem sayesinde İstanbul'daki bir caminin duvarında gördüğünüz lale motifiyle yüzlerce kilometre ötede Uşak'ta dokunmuş bir halıdaki lale motifi birbirine bu kadar benzeyebiliyordu. Bu, imparatorluğun kültürel bütünlüğünü ve estetik gücünü gösteren inanılmaz bir organizasyondu aslında. Ve sona gelirken bu miras sadece geçmişi süslemekle kalmaz, günümüz tasarımına da ilham kaynağı olur. Bu söz çok önemli çünkü bütün bu konuştuğumuz estetik anlayış müzelerde kalmış tozlu bir anı değil. Bugün bile pek çok tasarımcıya, sanatçıya ilham vermeye devam ediyor. Özetle Osmanlı el sanatları bir nesneden çok daha fazlasıydı. Bir dünya görüşünün, bir felsefenin somut haliydi. Ham maddeyi alıp onu inceltme, sıradan olanı alıp onu olağanüstü kılma çabasıydı. Her objeye bir ruh katma arayışıydı. Peki, şimdi bu soruyu size yöneltmek istiyorum. Sizin çevrenizdeki nesneler size hangi hikayeleri anlatıyor? Belki de bugünden sonra etrafınıza biraz daha farklı bir gözle bakarsınız. Bir sonraki anlatımda buluşmak üzere, hoşça kalın.